Kendinize dair çıktığınız yolculukta negatif inancınızı buldunuz diyelim. Nasıl fark ettiniz? Yazdığınız yerlerde, rüyalarınızda, işte kaygılarınızda çoğunlukla aynı inanç etrafına toplanıyor. Mesela yalnız olduğunuzu düşündüğünüzde, birisi destek olmadığında öfkeleniyorsunuz diyelim. İnancınız ben yalnızım, ne yapabilirsiniz? Bununla ilgili iki önerim var. Birini bu videoda, birini diğer videoda paylaşacağım size. Önerilerimden birisi şu. Yalnız olduğunuza dair anıları yazın ve bunun öncesi ve sonrasını not edin. Çünkü bazen şunu görebiliyoruz. Örneğin bir yerdesiniz, yardım istediniz. Mesela bir konuda desteğe ihtiyacınız var. Daha çok küçüksünüz. Tek başınıza halledemiyorsunuz. Ve o an o kişi bir şekilde gelmedi ve siz yalnız bir birey olarak olumsuz bir duyguyla bu süreci tamamladınız. Peki sonra ne oldu? Ya da öncesinde ne oldu? Bazen seanslarda şunu fark edebiliyoruz. Aslında o olayın öncesinde ya da sonrasında kişiler yardım etmeye meyil etmiş. Yani mesela süreç bitmiş, kişi yardım alamadığı için kendi kendine o işi yapmış. Yarım saat sonra bir arkadaşı arıyor. Yardım istediği arkadaşı. Ya sen bu işi hallettin mi? Ne oldu? Diye. Aslında ne oluyor? Kişi onun yanında olmak istemiş ama bir şekilde şartlar uygun olmamış. Peki kişiye nasıl yerleşiyor? Ben yalnızım, bu kişi bana yardım etmedi. Dolayısıyla öncesini ve sonrasını düşünmek bazen bu anlamda oldukça yapıcı ve sizin o inancınızı biraz körelten, daha doğrusu o anıyı kafanıza tekrardan şekillendiren ve dönüştüren bir sürece evrilebiliyor. Deneyin, yorumlarınızı aşağı bekliyorum. İkinci videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.